Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Ee, değerli konuğum, e, ünlü eczacı Varlık Sezgin.
<laughs> Allah Allah, her defasında aynı şey.
Bugün e, bir yeni bir konseptimiz var e, konuşacağımız. Yine bizim sitenin garajındayız. Gece vakti e, çekiyoruz bunu. Saat şu an on suları, değil mi Varlık?
on mu? Ha, olabilir, doğru.
E, on buçuk, on kırk şu anda. Bugünkü konseptimiz çok farklı. Ee, bir süredir biliyorsunuz e, bu videoları çekiyorduk ve sizlerden de çok değerli yorumlar alıyorduk. Çok teşekkür ediyoruz. E, gerek Instagram kanalına olsun, gerek YouTube'daki Sezgin Brothers kanalına olsun çok güzel, çok motive edici yorumlar aldık. Biz de dedik ki e, iki kardeş olarak, biri seksen bir yılında doğmuş, biri seksen iki yılında doğmuş. Ülkenin seksenli ve doksanlı yıllarını yaşamış iki kardeş olarak seksen iki bin arası yıllara ait bazı şeylerle ilgili hatırladığımız e, acı, tatlı olaylarla ilgili bir soru formatı, bir yarışma formatı yapalım kendi aramızda dedik. Değil mi Varlık?
Kesinlikle öyle. Ee, sadece Ömürden'in sözlerine ilaveten şunu de, de söylemek istiyorum. seksenli ve doksanlı yılları gerçekten hakkıyla yaşamış bir nesiliz biz. Yani şöyle anlı, şu anlamda. Hani ne bileyim işte bu seksenli yıllara yarısından girmedik ya da doksanlı yıllara yarısından girmedik. seksenin başında doğduk. seksen ve doksanı gerçekten çok güzel yaşadık. Dolu dolu yaşadık. Ve şimdi bunlarla ilgili minik anekdotlarla aklımıza gelenleri biraz izahi, biraz mizahi dille sizlerle paylaşıp sizlerin de ilaveleri varsa, sizlerin tecrübelerinde de buradan ekranları başında insanlara, bizi izleyenlere bunları anlatalım e, düşüncesiyle bir, bir konsept hazırladık.
Adını da Hatırlamaç koyduk. İsim babası Varlık Sezgin. Sağ olsun.
Estağfurullah, hep, hepimiziz.
Kendisi çok mücadele ediyor bu konuda. Ee, şöyle söyleyeyim. O zamanlar Varlık'ın dediği gibi seksenli iki binli yıllar arasında e, televizyon vardı sadece. Hani başka sosyal medya kanalları falan yoktu. Ve bizim hatırladığımız şeyleri, şu anda soracağımız şeyleri de büyük ihtimal şu anda otuz ve kırklı yaşlarını yaşayan insanlar e, ülkeye mal olan bu e, iletişimleri, bu değerleri hepsi farkındadır.
Bu değerleri, bu değerleri diyelim biz. Ha.
Biraz onları da kafasını tazelemek, aynı zamanda gençlere de bu konuda e, bilgi aşılamak veya onların e, da bu dönemi hatırlamalarını sağlayacak bir konsept hazırladık.
Sabırsızla bekliyorum bakalım ne gibi sorular hazırlamış Ömürden Sezgin.
E, açacağım ama kilitli herhalde.
Buyurun.
Bunu açamıyorum. Nasıl açacağım bilmiyorum. Kilit. Hiç sevmem böyle kilitleri falan. Peki ben on soru hazırladım. Varlık Sezgin on soru hazırladığını tahmin ediyorum. Bilmiyorum.
<laughs>
Çünkü ben dersime iyi çalışırım. Dedim ki hatta oyunun kuralları şöyle. İki kardeşin doğduğu ve çocukluğunu yaşadığı yıllarda bin dokuz yüz seksen iki bin yılları arasında yaşanan olaylar hakkında sorularından oluşan bir yarışma. Bu yarışma.
Şık verilmez. İlgili cevabı beş saniye içerisinde tahmin etmesi beklenir. Kağıttan okuyormuş gibi olabilirim ama bunu ezbere de söyleyeceğim bir sonraki şeylerde. Oyunumuzun kurallarını hatırlatmak istedim sadece.
Başlayınca.
Çok çok güzel sorularla başlayacağım. seksenli yıllardan, seksenlerin başındaki zamanlardan bir soruyla başlayacağım. Benim sorularım biraz siyasi olacak. Siyasetle ilgili olacak.
Tamam.
Ee, şu anda konuşabileceğimiz yıllar olduğu için söylüyorum. <laughs> Peki Varlık. Biliyorsun biz Özal hükümetinde, yani Özal'ın başbakan, Turgut, Sayın Turgut Özal'ın başbakan olduğu yılları hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum, evet.
Peki ee, birinci Özal hükümeti olarak önce senden Turgut Özal'ı bir tanımlamanı istiyorum. Nasıl tanırsın yani Turgut Özal'ın sesini, yapısı nasıl bir insandı Turgut Özal?
Şimdi efendim diye başlayan, hatta şurada çenesinde şöyle hafif böyle bir katlanma olan bir e, yapısı vardı.
Şimdi Evet.
E, tabii saçı dik dikti, tombul parmaklıydı.
Saçı da böyle dik dikti değil mi?
Yani aslında rahmetli Turgut Özal hani e, duruşuyla, konuşmasıyla gerçekten çok böyle e, vakur bir duruşu vardı aslına bakarsanız. E,
Yani ben benim sevdiğim yanı işte zaten o zamanki iktidarda olanlar Süleyman Demirel, e, rahmetli Süleyman Demirel, rahmetli Necmettin Erbakan, rahmetli Turgut Özal, bunlar hepsi İTÜ mezunu insanlardı. Hakikaten ülkenin başarılı e, mühendisleriydi.
evet, evet.
E, ülkeye o anlamda başı, yani iyi bir üniversiteden mezun olup başarılı şekilde değer yaratmayı hayal eden insanlardı.
Ve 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 yani başarılı ya da başarısız çok sorgulamıyorum ama e, ülkenin o dönem yani seksen darbesinden sonraki e, Türkiye konjonktürüne baktığınız zaman e, sivil olarak gönüllü ülke yönetmeye aday insanlardı.
Bizim gördüğümüz öyleydi yani ülke ülkede yaşayan insanlar.
Kendilerini bu noktada e, bu yola baş koymuş olan insanlardı. O yüzden kıymetlilerdi bence.
Tamam. Ee, biz o dönemin çocuklarıydık. Yani ben karikatür çizerdim hatta. Ee, Varlığın dediği gibi e, rahmetli Turgut Özal'ın o çenesini özellikle çizip e, dik saçlarını koyup o tombul yüzünü çizerdim. Ee, bir ara onu hatırlat Varlık, bir ara karikatür defterimi de burada göstermek istiyorum.
Çok sevinirim. Çok güzeldi, evet.
Değerli e, arkadaşlarımıza.
Evet.
Peki birinci Özal hükümeti olarak geçen kırk beşinci hükümet kaç yılında kuruldu peki?
Ben de seve seve okurdum. Evet. Çok güzel soru. Ee, cevap sallıyorum. <laughs> Çok böyle şimdi tabii ki burada biraz şey muhakeme yapmak lazım.
Süren beş saniye. Bak kuralları söylemiştim.
Tamam.
Şu an kalan süren üç saniye.
Ee, seksen dört.
Süren bitti. seksen üç.
Ah ya.
<laughs> Ama bilerek sallamadığı için şey olmadı. Şimdi bilerek sallamak nasıl oluyor?
Hayır, bilerek salladım. E, çünkü muhakeme yapıyorsun sonuç itibariyle.
Muhakeme güzel.
Evet.
Peki e, şimdi senin sorunu alalım.
Peki ben sorayım. Tamam.
Heyecanla bekliyorum. Varlık çalışmıyor, notlarına bakmayan çalıştım geldim. Varlık sorusu sorsun. Bileceğime eminim bu arada. Buyursunlar.
Peki. Ee, yine yine seksen doksan arasından tabii ki soru soracağız.
Tamam. Aha.
Ee, hatırlarsınız belki pazar sabahları bir program vardı.
Böyle çok tatlı bir öğretmen sunardı. Böyle bıyıklı. Hatırlar mısınız o programı?
Ben hatırlayamadım da bu arada.
O pro- nasıl hatırlamazsın?
Bilmiyorum, evet anlat. Tamam, biraz daha ipucu vermem.
Hatta böyle pazar ve peşine yılını koyarlardı. Pazar seksen dört, pazar seksen beş gibi.
Ha, evet evet evet.
Evet. Bu evet.
Ee, Samsun'a da geldi onlar. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde sundular.
Bu bu hangi yıla kadar devam etti?
Uuu.
Ya.
Ee, Pazar iki bin.
İşte. Ömürden de çalışmamış.
iki binden sonra devam etmedi bence.
Pazar doksan, Pazar doksan bir, Pazar doksan iki, Pazar bence çok yaratıcı ya bu arada.
Evet tamam, güzel, evet.
Pazar doksan üç, Pazar doksan dört.
doksan dörtte mi bitti?
Ben doksan dört diye biliyorum. Şu an e, kapalı otoparkta çekmedi hiç.
Hayır ama Samsun, Samsun'a Samsun'a geldiğini hatırlıyorum.
<laughs> Samsun'a geldiğinde ben Samsun'a geldiğini ben hatırlıyor ya da hatırlamıyor.
Bu sorunun cevabını
Soru bu değil. Soru hangi yılda bittiydi?
doksan dörtte bitmediğine, ha doksan yedi olabilir.
doksan dört ya da doksan yedi olabilir.
Ama şu anda çalışmak lazım.
Bakmak lazım. Çalışmak lazım.
iki bin deyince ben yanlış yapmış oldum. Varlık çalışmadığı için, cevabını bilemediği için ve ortak fikrimiz de iki bin olmadığı için yapacak bir şey yok. <laughs> İkimiz de şu an varlık sıfır, ömürden sıfır.
<laughs> Bu soruyu pas geçiyoruz.
Evet, ikinci soruya geçiyorum. Ee, Cenk Koray. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ey gidi.
İyi gidi. Ee, Cenk Koray. Ee, bir soru daha var onunla ilgili de. Ona sormadım.
Rahmetli.
Kendisi e, hukuk fakültesi mezunuymuş bu arada. Ben bunu bilmiyordum.
Aa, ben de bilmiyordum.
yirmi dört yaşına kadar e, avukatlık yapmış.
Mezun olmuş mu bu arada? Aa, yapmış.
Evet, mezun olmuş. yirmi dört yaşına kadar avukatlık yapmış.
Ya.
Peki Cenk Koray'ın sunduğu yarışmanın adı neydi?
Aa, çok güzel ya. Cenk abi çok güzel bir soru.
beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi anlat bakalım.
Hayır. Hadi anlat bakalım ne diyor?
Hadi anlat bakalım şeydi işte. Sessiz.
Hadi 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 anlat.
Hadi anlat. Hadi anlat.
Hadi anlat bakalım. Yok.
<laughs> Doğru doğru doğru.
Hadi yine iyisin. İyisin, iyisin. Sen hiç bu baş.
Evet, evet, gayet iyi, evet.
Hayır.
Ne?
Ee, ne yapıyordu peki? Cenk Koray'ın sen yarışmasını bir anlat bakalım. Ben oradan hatırlayacağım diye tahmin ediyorum.
Ya böyle siyah beyaz görüntü. Cenk Koray böyle saçları böyle havalı havalı saçları vardı.
Tamam, evet.
Mikrofon böyle kırmızı saçlı.
Kıvırcık saçlı.
Bir sola soruyor, bir sağa soruyordu işte.
Tamam. Hayır ama bir şeyler, bir şeyler yapıyordu. Ne soruyordu? Yarışması gördü. O başka. Senin dediğin evet hayır, evet hayır değil.
Yüz kişiye sorduk. Evet hayır, evet hayır kim sürüyordu?
Cenk Koray e, Halit Kıvanç değil.
Evet hayır kim sürüyordu? Bak ikinci sorum benim buydu. Niye sordum ben bunu ya?
<laughs> Bunu, onun sorusu var bende. Biliyorum onu ben.
Hayır, kim neydi adamın adı?
Ee, Erkan Yolaç.
Ha bak kopya çektin ya sen şunu.
<laughs> Evet, Erkan Yolaç burada.
Ya bırak ya kopya çektin.
Tamam, Erkan Yolaç benim sorularımda var.
Tamam peki.
Cenk Koray'ın sunduğu yarışmanın adı. Sen ne sunduğunu anlatamadı ki bana. Cenk Koray ne sunuyordu?
Bilmiyorum uzun ömürden tamam bilmiyorum neymiş?
Nasıl bilmiyorsun abi?
Neymiş?
Hayır, bana bir bana hiç hat T R T bir T R T bir'de anlat bir şey yapıyordu, böyle bir şeyler yapıyordu.
Ben bilmiyorum. Tamam o zaman pas geç. Allah Allah.
Hiç mi hatırlamadın?
Hatırlayamadım ömürden.
Cenk Koray'ın sunduğu yarışmanın adı Telekutu. Açalım mı?
He, açalım evet.
Hangi kutuyu açalım? dört numarayı açalım. beş kutu.
Hadi öyle evet. İyi gidi.
Evet.
İyi gidi.
Evet, şu anda sıfır. Varlık da sıfır. Ben ikinci soruda yanıldım. Şimdi varlık ikinci sorusunu soracak. Bakalım ne olacak.
Ee, şöyle e, Tabii ki doksanlı yıllarda e, Türkiye'de sadece futbol yoktu. Basketbol da o dönem yeni başlıyordu. Ya pardon, yeni başlıyor derken hani popülaritesi anlamında ve başarılı bir e, bir dönemdi. O dönem
Geceleri N B A maçı izlerdin değil mi?
izle, evet çok çok keyifle izlerdim ya, kalkardım.
Evet, evet, evet.
Hala yani aslında devam ediyor da hani pek iştirak edemiyoruz belki ama o dönemde Efes Pilsen'in kadrosunda efsane bir guard vardı.
Evet. Evet, onu biliyorum abi. Şu anda var ya, şu anda sen öne geçeceğim. İsmi Naumoski.
İsmi ne?
Peter Naumoski.
<laughs> Tebrik ederim seni. <laughs> Tebrik ederim.
Peter Naumoski. Efes Pilsen'in Koraç Kupası ne aldı?
Evet. Efsane gardı. Yugoslav. Yani Yugoslav.
Ko-, Koraç, evet, Koraç Kupası'nı aldım ama Koraç Kupası'nı ben bir daha duymadım. Var mı öyle bir kupa?
Evet.
Gerçekten.
Bilmiyorum. Şu an devam ediyor bilmiyorum.
Devam ediyor mu? Evet. Peter Naumoski Efes Pilsen'in efsane kadrosunda guard oynardı. Çünkü niye hatırlıyorum? Varlık Sezgin'de Samsun'da Samsun D S Spor'un gardını oynardı. Varlıktan dolayı da ben de, e, D S'nin takımında Varlığın abisi derlerdi bana.
Yok yok ya. Güzel güzel. Yok yok güzel güzel. Güzel.
Varlığın abisi.
Güzel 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 yıllardı ya, keyifli.
Şimdi Ömürden'in kardeş diye anıyorlar ama olsun. <laughs>
Allah Allah ya. İlla illa. <laughs> Tamam.
Peki.
Hadi bakalım.
E, şu an bir sıfır. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda güzel bir soru.
Hadi bakalım.
E, bin dokuz yüz seksen bir seksen iki yılının şampiyonu. Bak, seksen bir seksen iki yılının şampiyonu. Beşiktaş. Soru bu değil.
seksen bir seksen iki yılını ben daha ikimiz de aynı yani seksen birde sen doğdun, seksen ikide ben doğdum ya.
Sen soru bu değil. Muhakeme sorusu. Tamam. seksen bir seksen iki sezonunun.
İkimizin de doğduğu yıl.
Tamam olsun. Beşiktaş diyorum, Beşiktaş. Sana muhakeme sorusu geliyor.
He. Tamam.
Beşiktaş'ın kaçıncı şampiyonluğuydu o sene?
Ömürden bu soruyu sen
Hayır, ben beş saniyem var. beş, bak Beşiktaş kaçıncı şampiyonluğuydu?
kaçıncı şampiyonluğuydu?
Sayman lazım. Yıldızları var, bilmem nesi var. Sürekli duyduğum bir şey.
Tamam.
Futbola çok alakamız olmasa da bunu biliyorum.
Evet. Dokuzuncu.
Hayır. Şu anda Beşiktaş'ta çok ayıp ettim. Farkında mısın?
Çok üzdüm evet. Üzdüm evet.
Evet. Beşiktaş'ın on altıncı şampiyonluğuydu.
Buradan lan, şimdi nereye bu? Ben bunun muhakemesini yapamam ki yani.
Hayır.
Neye göre bunu on altıncı?
Hayır. Şunu yapacaksın. Ne yapacaksın? İşte hangi takım bin dokuz yüz yedide kurulan var, bin dokuz yüz beş var, bin dokuz yüz dört var, üç var. Ona göre bir hesap yapacaksın. Kaç sene şampiyonluk yapmış olabilir doğduğundan beri. Beşiktaş'ta on altı sene yakışmış.
Peki.
Bu soru geçti. Üçüncü soruda bilemedi.
Peki ben ben Peki ben bir soru soracağım.
Varlığın şu anda üçüncü sorusu geliyor.
Bu soruyu Ömürden bilemezse çok üzülecek.
Evet.
Çok üzülecek.
Sor.
Hazır mısın?
Bu arada bakın hiçbir şekilde soruları kimse birbirine göstermedi.
Evet, sen evet.
Hiçbir şekilde görmedi. Evet.
Bu soruyu bile bu soru ama seksen doksan
Zaten bu bayağı mücadele. Çünkü sonunda bir ödülümüz var. Size söylemiyoruz.
evet.
Kendi aramızda bir ödülümüz var.
Evet.
O ödülü alan ödülü, yani o ödül bizim sevdiğimiz bir ödül ve ikimiz ona göre mutluyuz.
Muhtemelen şey, bir aylık elektrik faturası falan. <laughs> Şaka yapıyorum ama şey diyeceğim mesela e, ben ben sana bu soruyu sorduğum zaman bilemezsen gerçekten ben de üzülürüm. Evet. Söylüyorum. Samsunspor'un kuruluş yılı.
Dan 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 dan.
Samsunspor'un kuruluş yılı bin dokuz yüz altmış beş.
Seni tebrik ediyorum ya. Seni tebrik ediyorum.
bin dokuz yüz altmış beş.
Evet, seni tebrik ediyorum.
Bilmemem çok ayıp olurdu.
Çok ayıp olurdu.
Seni yıkardım şu anda.
Evet, çok ayıp olurdu.
Korktum zaten hangi soruyu bilemeyeceğim diye ama çok
Çok ayıp olurdu. Evet. Peki iki yıl sonra hangi takım kuruldu? Karadeniz'de.
iki yıl sonra kurulan takım Bordo Mavili Trabzonspor'du.
Bravo.
<laughs> Bunu gençler öğrensin.
Evet.
Önce Samsunspor kuruldu, sonra Trabzonspor kuruldu.
Sonra tamam. Tamam sonra. Evet.
Ee, iki kardeş takım olarak yollarına devam ediyorlar.
Evet.
Şu an iki, varlık sıfır. Ben dördüncü soru sıfırsın.
Sıfır mıyım? Hiç bilemedim mi ya? Ay Allah.
Evet, bilemedim.
Peki.
Sana bildiğim bir soru soracağım. Şarkı sorusu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Eurovision'u izliyor muydun?
doksan yedi.
Çok Eurovision.
İzliyordum tabii.
Eurovision'da biz kaçıncı olduk? Neler oldu? Neler değişti? Ne yaptık mesela Eurovision'da?
Ee, doksan yedi yılında şimdi galiba Eurovision'da hangi şarkıyla biz katıldık diye soracaksın doksan yedi yılında.
Bilmiyorum, onu bilemem. Şimdi sen bana Eurovision'un bir tarihçeni Eurovision'u bir anlat bana, nasıldı?
Tamam. Euro, Eurovision Avrupa e, Avrupa'daki ülkelerin katıldığı e, ve kendi kültürlerine özgü şarkıları sö- söylendiği ve tamamen canlı olarak söylendiği bir e, yarışma ve müzik yarışması.
Aha. Biz bir sürede katılmıyoruz ona. Katılmama kararı aldık.
Çok heyecanlıydı bir kere. Yani biz aslında yani e, çok heyecan heyecanla e, izliyorduk o yarışmayı. E, ve orada bir rutin bir döngü vardı. Yakın olan ülkeler birbirlerine fazla puan veriyorlardı.
<laughs> Ya şimdi komşular işte.
E, hayır öyleydi ama.
Ondan sonra zaten siyasi bir yarışma diye ondan ayrıldık.
Biz de vazgeçtik, katılmama kararı aldık.
Evet, ayrıldık.
Evet.
Peki soruya gelelim.
Soruya gelelim.
doksan yedide biz bak bir tane e, Sertab Erener'le birinci olduk. Kendisini tebrik ediyoruz.
Hangi sene?
Seni doksan yedideki başka bir şey.
Hangi sene? Sertab Erener, benim de diğer sorum o.
Hangisi?
<laughs> Sertab Erener hangi?
Bilmiyorum. Sertab Erener'in iki bin doksan dokuz senesi. doksan dokuz senesinde birinci olduk.
Hayır.
Bir. Ee, şöyle tam doksan yedi, doksan yedide biz Eurovision'da Türkiye olarak üçüncü olduk.
Neyse tamam, sen bana sen bana sonra.
Hangi şarkıda?
Dinle.
Tamam. Şarkı soru bu değil. Dinleyebiliyorum. Şarkıyı başlangıç.
Dinle.
Hayır, biraz söylemeni istiyorum.
Ha bir de güzel. Acı var mıydı?
Başlangıcı.
Anı var mıydı? Hani gelmeden severim seni. Öyle gelmeden severim seni.
Hayır hayır şöyle başla. Hayır şöyle. Sana söz, başını söyleyeceğim, onu söylemek isteyeceğim.
Ha.
Hiç
Geçmiyor günler sensiz, geceler yine çaresiz.
sensiz geceler yine çaresiz.
<laughs> Öyle bir şeylerdi, ben de bilmiyorum.
Bak
Ama nakarata gelelim.
sevgilim neredesin?
Neredesin, kimlesin, ana varman olmuyor dilim, dinle.
Kimlesin? Sana varmadan varmıyor dilim dinle. Orada kızın şeyi çok tatlıydı böyle.
Çok.
Nananana, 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 severim seni.
Ha, tamam o zaman nakaratı söylüyorum o zaman. Sana varmadan, sana varmadan, yine varmadan severim seni olsaydı, yapsaydı, seni olsaydı.
Varmadan severim seni. Acıydı, acı var mıydı? Serçeydi, severim seni. Gibi. Evet, güzel güzel güzel.
<laughs> Tamam, güzel. Varlık şu anda bir, ben iki.
Evet.
Evet, senin e, son sorunu alalım. Beşinci soru. Oldu mu?
Peki.
Dört oldu mu?
Ha?
Dört, dördüncüde misin, beşincide misin?
Ben şu an dörde geçtim. Ee, yani aslında seksenli doksanlı yıllar hepimizin çok böyle e, yani birbirimize temas etti, ederek yaşadığımız yıllardı.
Soruya geçelim. <laughs> Şaka diyorum. Tamam, anlat.
Yani seksen doksanlı yıllar böyleydi ve e, o zamanlarda e, hem televizyon kanallarında da çok fazla program yoktu. E, çok fazla kanal yoktu aslında. Mesela o dönem şöyle bir şey vardı. E, Cuma, Cuma akşamları keyifli böyle programlar olurdu. Mesela.
Mesela e, Pazar doksan dört.
Hayır, Cuma akşamları.
<laughs> Cuma akşamları, Cuma seksen yedi.
Hayır.
Cuma şey, Parlament Sinema Kulübü.
Soru bu. İşte Parlament pazardı.
<laughs> Cuma ne olurdu lan?
<laughs>
Cuma'yı hatırlayamadım. Cuma ne olurdu?
Bir başka gece gibi.
Ya gündüz. Evet, bir başka gece.
Evet.
Aynı kişi sunmuyor muydu onu?
Tamam, Ömürden kaybetti. Ha?
Bir saniye, oradan kaybetti derken ne?
Kaybetti.
Cuma akşamı ne oluyor? Ben sana sorayım. Salı günleri bir şey, salı günleri bütün gün programında T R T bir akşamında öğlende bir şey olurdu.
<laughs> Peki. Hayır, soruma geliyorum. Soruma geliyorum. Soruma geliyorum.
Böyle soru olur mu?
Soruma geliyorum.
Allah Allah.
seksen
<laughs> Allah.
doksanlı yıllarda olacak o kadar hangi hangi akşam yayınlanırdı?
Evet. Ha, güzel soru.
Tırnınırı, tırnınırı, tırnınırı.
Perşembe.
Tebrik ederim. Hay Allah. <laughs>
üç oldum, üçe bir.
Evet. Benim sorularım gayet bak naif halktan yani böyle gün içeri.
Ama tamam, ama sen sen
Sen bana diyorsun ki kırk beşinci hükümetin çimlenmesi ne zaman kuruldu?
tamam tamam güzel bir soru gelecek.
Böyle böyle soru mu olur?
Peki yine siyasi siyasi bir soru.
Tamam. Hadi bakalım. Aha yine siyasi.
seksen yedi yılında ben bak hakikaten hatırlıyorum.
Ha işte.
Böyle gözüme göre, göre Turgut Özal'dan başladık ya. Turgut Özal'ın bir anda konuşma sırasında ANAP şeyinde bir silahlar patlıyor ve parmağından vurulduğu bir an var. Çöküyor, herkes dağılıyor falan ve e, vurulma anından sonra sahneye çıkıyor ve bir ünlü bir söz söylüyor.
Evet, evet, evet.
Ne diyor?
Vallahi Ömürden
Onun sesiyle yaparsan sevinirim
ben onu onu bizi bizi sadece parmağımızdan vurabilirler filan ya. Bizi vursalar bile bizi vursalar bile bizi asla ha öyle ironik bir şeydi ama ha
gibi bir şey. Hatırlamıyor musun sen? Doğru yaklaştım orada. Allah'ın Allah'ın
verdiği canı mı? Ne?
evet öyle bir şey diyor.
Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası alamaz.
Hiç hatırlamıyor musun? Allah'ın verdiği canı Allah'ın izinden başka kimse alamaz diyor. Ve bütün herkes orada kalıyor.
Ve konuşması bitiyor. Arkasında böyle ben hatta YouTube'da videosunu izledim. Gelmeden önce insanlar da izleyebilir.
Evet evet evet. Ben şey hatırlıyorum ya. O sordum beni bilemedim.
Ben beşinci sorumu sordum diye düşünüyorum.
Ama yani şöyleydi mesela orada. Ben çok iyi hatırlıyorum onu. Evet, orada bir suikast su- suikast düzenleniyor ve orada yani bir yarım saat sonra parmağı yaralı, sargılı ve kanlı peçeteler böyle bir sargılı gazlı ve ve tekrar konuşmaya devam ediyordu.
Suikast, evet. Peçeteler falan böyle bazı bezler falan var, evet. Ve şöyle söyleyeyim, ben videosunu izledim. İzlesinler insanlar. Yani koruması falan kürsüde önünde böyle böyle can siperhane bekliyor adam. Vücudunu koymuş yani kürsünün önünde.
Evet, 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 evet.
Bayağı e, enteresan zamanlarmış.
Çok enteresan zaman.
Peki senin soruna geçelim ve bitireceğiz zaten programı.
Evet. Tamam. Peki o zaman şöyle yapalım. Ee, çok ya ama senin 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 soruların zordu.
Zor bir soru sor da biraz şey yapalım yani. Yani zor soruları ben seviyorum. Hayatım zor sorularla geçiyor.
Yani sen, senin de soruların gerçekten çok zor. Ben ben gayet benim gayet de haktan sorulardı yani baktığında.
Ben çalıştım, çalıştım.
Gayet e, sen ben bizim oğlan muhabbeti.
Sana bir bonus sorum var. Söyle bakalım.
Peki. Recep Yazıcıoğlu
Recep Yazıcıoğlu, vali. Tamam.
nereden gelirken trafik kazası geçirdi?
Oo. Denizli valisiydi, babam tanıyordu kendisini değil mi? Doğru. Sonra ne valisi oldu bilmiyorum. Nereden nereye, nereden gelirken?
Hangi şehirden gelirken, hangi şehirden hangi şehirden Ankara'ya gelirken trafik kazası geçirdi?
Hangi şehir, hangi şehre giderken mi? Bunu da bileceğim galiba. Üzüleceksin diye düşünüyorum. Ve evet tamam.
Bence çok büyük bir kayıptır burada Türkiye tarihi için.
Söylüyorum. Kayseri.
Denizli.
Lan Denizli valisi dedim zaten.
Tamam. E, Denizli de ayırıyordu.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Evet ama çok kıymetli bir insandı.
Evet bilemedim.
Evet. Sen şu bonus, bonus soruyu da sor da.
Bir sorayım. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu seksen bir seksen iki sezonunda.
Allah Allah ya.
<laughs> Ama ben de bilmiyorum.
Taktım beni.
Ben sana zor sorular hazırladım. İkinci sırada kim vardı? Hangi takım vardı?
Hayda. Beş.
Bugün gündemimde geçti.
Ha, Samsunspor.
Hayır. Ah ben de onu bekledim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan Trabzonspor.
Hadi canım ya.
<laughs>
Hadi be.
Evet sevgili seyirciler, sevgili dostlar, Hatırlamaç adını koyduğumuz yarışmamızın <laughs> sonuna geldik. Bayağı böyle program sunar bir konsepte geçtim. Hatırlamaç bundan sonra her hafta devam edecek. Sizin de özel sorularınız varsa, hatırlamamız gereken seksen ile iki bin yıllar arası sorularınız varsa bize yazın veya kimin birinci olması istiyorsanız ona yazın. Varlık Sezgin mail adresini ver.
Varlik nokta sezgin et gmail nokta com.
Omurdan et gmail nokta com. Eğer Ömürden mi kazansın, Varlık mı kazansın diyorsanız zor soruları kendilerine gönderebilirsiniz.
Varlık mı kazansın? Evet. Evet. Evet.
Bana zor, ben bana zor soruların hepsini gönderebilirsiniz.
Ben bir şey ben evet.
Çünkü Varlık'ı yeneceğim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Şu anda ödülü kazandım.
Şu hareket neyi ifade ediyor?
Zincir salla bak.
<laughs> Bilmiyorum lan bunu.
Aç pencereyi aç pencereyi.
Ha, pencereyi aç yani evet.
Sen hangi sene okudun ya arkadaş, hangi sene? <laughs> Allah Allah.
Peki e, değerli dostlar, Hatırlamaç burada sona eriyor.
Peki o zaman.
Ben Ömürden Sezgin.
Ben Varlık Sezgin.
Günleriniz hep güzel.
Hatıralı geçsin.
Anılarınız hep dolu dolu geçsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir Ali Genci arar mısın?
Ne ya?
Canlı bağlayalım şurada canlı çekerken. Ali Genci bir arayalım.
Ali oğlum servis yok. Aranmıyor diyor mu? Burası çekmiyor burası.
Ha çek.
Anlasana Allah Allah.
<laughs> Ali o zaman selamlar. Can Mutlu yara. Yarın görüşeceğiz zaten.
La la aramıyor.
Evet. Görüşmek üzere.
Sen yarın görüşecek misin canım? Niye görüşeceksin?
Siz de geleceksiniz de ben de sizin iki bin yılı Anadolu Lisesi mezunlarının akşamına gideceğim.
Nereye geleceğim ben?
Ha, cumartesi akşamı lan. Cumartesi akşamı görüşeceğiz.
Cumartesi akşamı lan ne yaptın?
Evet, kafam karıştı bugün. Pazar gibi gördüm.